Merhaba sevgili öğrenciler. Ara sınavdan sonra yapmış olduğumuz ilk dersimizde karşınızdayız. Değerli arkadaşlar, dokuzuncu hafta dersinde ne yapacağız? Bunları konuşalım. Ee, bu derse sosyolojik araştırmaların katkılarıyla başlayacağız. Önceki derslerden farklı olarak özellikle sosyologların yapmış oldukları araştırmaların ne olduğu ve bunların katkılarının önemine dair sizlere sunum yapacağız. Gerçekliği daha doğru ve sistematik bir şekilde tanımlamayı amaçlayan sosyologlar ve öteki sosyal araştırmacılar genelde şununla karşılaşıyorlar. Gerçekliklerin zamana, mekana ve kişisel algılar bağlamında farklılıklar gösterdiğini bu şekilde bir durumla karşılaşıyorlar. Ve bu araştırmacılar, yani sosyologlar veya diğer sosyal araştırmacılar, araştırmalarını gerçekleştirirken sosyologların gözden uzak tutmaları gereken ve hem de diğer araştırmacıların gözlerinden kaçırmaması gereken bir temel kural var. Bu kural, tanımlamaya çalıştıkları bireysel gerçeklikten daha fazlasının ortaya çıkacağı. Yani elbette sosyologlar, araştırmacılar toplumda herhangi bir konuyla ilgili araştırma yapıyorlar ama en temelde e, yapmaya çalıştıklarının bireysel gerçeklikten daha fazlasının olduğu, sadece bir kişiye ait ön seziler, tespitler değil, bunun daha fazlası olduğu ve ortaya konan çalışmanın gerçekliğin daha geniş bir kitleyi barındıracağı hususu. Sosyologlar belirli bir zamanda belirli bir insan toplumunda mevcut olan gerçekliği ortaya koymayı hedeflerler. Günümüzde özellikle teknolojiyle alakalı ve tüketimle alakalı birçok araştırma yapıldığını görmekteyiz. İşsizlikle alakalı, boşanma vakasıyla alakalı, sosyal medyaya bakışla alakalı veya sosyal medya kullanımına dair birçok araştırma var. İşte bunların hepsi bir gerçekliği ortaya koymayı hedefliyor.
Niçin peki böyle bir şey yapıyor araştırmacılar ve araştırmaya niçin böyle bir şey dahil ediliyor? Çünkü kişisel çıkarlardan ve ön yargılardan e, uzak olarak e, bir şeyleri çarpıtmamak için, bir şeyleri gerçekliğinden, bağlamından koparmamak için sosyal gerçeklik neyse onun doğasını yansıtmak ve bireysel tespitlerin ötesine gitmek durumundayız. Önceki derslerde hatırlarız. Herhangi bir bölgede, şehirde eğer suça dair bazı işaretler varsa bunların arka planda çok farklı etmenler olabilir. Bununla ilgili bir araştırma yapıldığında kişi, yani bir araştırmacı kendi ön yargılarını, kendi kişisel dünyasını, durumunu bir tarafa bırakıp oraya nesnel bir şekilde yaklaşır ve sorunun veya sorunların neyden kaynaklandığı üzerine durur. İşte bunun içindir ki sosyologlar insanların çoğunluğunun neye ve nasıl inandığını belirlemeye çalışıyorlar. Fakat bunu yaparken de zaten herkesçe malum olan bir gerçekliği ortaya çıkarmış olma riski de karşı karşıya kalmakta. Yani elbette birçok şeyden uzak durmaya çalışsa da ortaya çıkan bir gerçeklik durumu da kendi içinde bir riski barındırabiliyor. Sosyolojiye zaman zaman sağduyunun sadece süslü bir versiyonu olmak şeklinde eleştiriler yöneltiliyor. Düşündüğümüz birçok şey bizim kişisel gözlemlerimize dayanır. Bu eleştirilerin en temel şeyi var olanın sürekli gizlendiği, açıkçası çok da gerçeklerin gün yüzüne çıkarılmadığı. Buna dair sosyologlara veya sosyal araştırmacılara veya sosyal araştırmalara karşı bir eleştiri var. Ama tüm bunlarla beraber sosyolojik araştırmanın biz ampirik doğasına baktığımızda, yani onun uygulamalı doğasına baktığımızda aslında araştırma hayatımızın her yanında var. Yapılan bilimsel araştırmalara göre başlayıp hangi deterjan çamaşırları daha beyaz yaptığına, hangi deterjanın pardon, çamaşırları daha beyaz yaptığına, hangi saç kreminin saçları daha iyi geliştirdiğine, işte hangi cep telefonu şirketinin dört G'de, beş G'de daha geniş kapsama alanına ya da e, daha yüksek megapiksele sahip olduğuna, işte hangi sakızın diş hekimlerince daha fazla tavsiye edildiğine, hangi diş macununun daha fazla doğal aromalar içerdiğine dair birçok açıklama görürüz. Reklamlarda, Billboardlarda, sosyal medyada bunları görmek mümkün. Ee, bazı araştırmalar otomobil almak, ameliyat olma kararı vermek gibi önemli kararlarımızı alırken bize yol gösteriyor. Şimdi e, en basitinden şöyle bir şey düşünelim. Trendyol'da, Hepsiburada da veya herhangi bir web sayfasında bir şey aldığımızda pat diye almıyoruz değil mi? Ne yapıyoruz? Mutlaka ya daha önceden o ürünleri alan kişilerin yorumlarını okuyoruz ya mağazanın yüzde kaç güvenilir olup olmadığına bakıyoruz. İşte iade sürecine bakıyoruz. Birçok şeye bakıyoruz. Bu birkaç parametre bile aslında bizim bir şey yaparken araştırma yaptığımızı gösteriyor. İşte bunun içindir ki e, sosyolojik araştırma hayatımızın her tarafında mevcut. Hayatımızın önemli bir kısmını araştırmaya yapmaya harcarız demiştik. Her zaman öteki insanların fikrini öğrenmeye, bir grubun tutumunu ölçmeye ya da bir olay hakkında sonuç çıkarmaya çalışırız. Mesela sınav sonrasında grupla birlikte çalışmış olduğunuz sınavda aldığınız not ile daha önce bireysel çalıştığınız sınavda almış olduğunuz notları kıyaslarsınız. Bu durumda bireysel olarak çalıştığınızda mı daha yüksek not aldığınızı ya da grup olarak mı çalıştığınızda daha yüksek not aldığınızı kıyaslar, buna göre bir sonuca gidersiniz. Önemli bir ilerleme olduğunu gözlemlerseniz çalışma grubunun başarısını sizin başarınızı arttırdığına karar verirsiniz. Aslında araştırmanın özü şu. Önce sosyal olgu ya da süreçlere dair bir fikir ortaya koyarsınız. Sonra da dışarı çıkar. Bu fikrinizin doğru olup olmadığını tespit etmeye başlarsınız. Ee, sizlere birisi işte şu cadde üzerindeki şu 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 mağazalarda elbiseler çok pahalı. Ee, başka bir yerden alışveriş yap. İşte şurada daha ucuz dediğinde siz muhtemelen o mağaza, mağazadaki fiyatlara bakarsınız. Ee, ve böylece bir mukayese yaparak e, bu fikrin doğru olup olmadığını test edip buna göre bir yol alırsınız. Araştırmanın genellikle bir problemin varlığı ile başladığı herkesçe malumdur. Değerli arkadaşlar, eğer ortada bir araştırma varsa bunun anlamı şu: ortada bir problem var demektir. Mesela İletişim Fakültesi mezunlarının gelecek kaygısı. Yani diyoruz ki öğrencilerin veya işte üniversite öğrencilerin bir kaygısı var.
Ee, veya İletişim Fakültesi veya A Fakültesi şu şu bölümden mezun olanların istihdamla ilgili sorunu var. Veya iş tatminiyle alakalı sorunu var. Ya da okulda görülen eğitimle dışarıda yapılan herhangi bir iş, iş arasında e, temel bazı farklılıklar var. Bu anlamda bir araştırmayı eğer okuyorsanız, duyuyorsanız mutlaka onun bir problemin varlığına işaret ettiğini unutmayın. Mesela konuyu iyi anladığınız ya da hocanın cevaplarda ne beklediği hususunda daha doğru bir yargıya vardığınız için belki de grupla birlikte çalışmamış olsanız bile o sınavdan daha yüksek not alacaktınız. Az önceki vermiş olduğumuz örnekle ilgili. Sosyolojik araştırmalar bizim günlük hayatta yaptıklarımızdan çok daha karmaşık ve çok daha formel bir yapıda olup yukarıda anlatılan tuzaklardan kaçınmayı gerektirir. Elbette sosyolojik araştırmalar da insan ürünüdür. Yani insanın kendi düşünsel dünyasının ürünüdür ve gözlemlerde, genellemelerde ve analizlerde hataya düşülebilir. Gayet doğal. Fakat sosyolojik araştırmada böylesi hatadan mümkün mertebede kaçmaya çalışıyoruz veya kaçınmaya çalışılıyor. Bunun ilk ve en önemli sebebi nedir diye sorduğumuzda işte sosyolojik araştırmaların deneysel bir karaktere sahip olması burada karşımıza çıkıyor. Peki nedir bu deneysel araştırma dediğimizde? Sosyolojik araştırmanın içerisinde bazı e, kavramlar var. Bunlardan birisi deneysel araştırma. İnsanın günlük hayatındaki davranışlarına ilişkin doğruluğu gerçek hayatta sistematik ve kontrollü gözlemler ile sınanabilir önerme ya da önermelerle başlıyor. İnsanlar kaba gözlemlere dayanarak toplumda olup bitenlere dair basit genellemeler yapabiliyor. Uzman araştırmacılar ise bazen insan hayatına dair düşünüp belli bir sosyal olgu ile ilgili mantıklı açıklamalara ulaşabilmek için uzun yıllar harcarlar. Sosyolojik açıklamaların gücü ne kadar ampirik araştırmaya dayandığına bağlı. Eğer ne kadar ampirik araştırmaya bağlıysa bu anlamda gücü daha fazla artar. Aksi takdirde gücünün daha fazla azaldığını söyleyebiliriz. Sosyolojik araştırmanın bir başka özelliği ise değerli arkadaşlar, onun olasılıkçı karaktere sahip oluşudur. Çünkü bir araştırma yapıldığında dünyadaki tüm insanları bir çembere alabilmek mümkün değil.
Siz yakın zamanda Elazığ'da ve İzmir'de depremle alakalı, depremin insanlar üzerindeki psikolojik etkisiyle alakalı bir araştırma yaptığınızda Türkiye'yi işte seksen üç seksen dört milyon nüfuslu bir ülkenin hepsini buna dahil etmeniz mümkün mü? Hayır. Bunun için o şehri alırsınız. İşte İzmir'in ve Elazığ'ın nüfusunu alırsınız. O nüfustan belli bir ili, il merkezini, ilçeyi seçersiniz. Buradan da ne yaparsınız? Belli bir yaş aralığını seçersiniz. Belli bir yaş aralığındaki erkek ve kadın cinsiyetlerine odaklanırsınız. Çalışanları veya çalışmayanları eğitim durumuna bağlı olarak ne yapıyorsunuz? Sürekli o çemberi daraltıyorsunuz. İşte bunun için bir araştırma üç bin kişiye, beş bin kişiye veya on bin kişiye yapıldığında bu onun olasılıkçı karakterini gösteriyor. Yani diyor ki biz on bin kişiyle görüştük. Bu on bin kişinin işte depremle ilgili görüşleri, psikolojik alandaki bakışları bu şekilde ortaya çıkmıştır. Bu sosyolojik araştırmayı bireysel çıkarımlardan daha güçlü hale getiriyor. Sosyologların çoğu kesin ön hükümler beyan etmekten ziyade belirli şartlar altında belirli sonuçların doğabileceğini tercih ediyorlar. Bir başka anlatımda insan davranışı olasılık kuralına uygun olarak gerçekleşiyor. Tam da burada bir reklam arası verelim. Haftanın film tavsiyesiyle ilgili Sosyal Ağ, David Fincher'ın iki bin on yapımı bir film. Ee, bu film hem sosyal medyayı hem sosyolojiyi, toplumu anlama noktasında güzel bir çalışma. E, mutlaka bu filmi arkadaşlar izleyelim. E, mümkün mertebe David Fincher'ın diğer filmlerini de izlemenizi tavsiye ederim. Küçük bir reklam arasından sonra sosyal araştırmalarda nitel ve nicel araştırmaya bakacağız. Bireysel araştırmalarımızdan farklı olarak sosyologlar topladıkları bazı bilgilere ve sorulara verilen cevaplara dayanarak gerçekliği tanımlamaya çalışıyor. Bazı sosyologlar bireylerin eylemlerine ve sosyal hayattaki olayları tanımlamak, tasvir etmek ve betimlemek için sayısal olmayan bilgi, yani metin, yazılı sözlükler, sözcükler, deyim, sembol, gözlem gibi materyalleri topluyorlar. Böylesi araştırmalara nitel araştırma ya da kalitatif araştırma diyoruz. Nitel, ölçülemeyen, sayılamayan anlamında.
bir araştırma türü. Burada daha çok sayısal olmayan bilgi, yani bir metne, sözcüğe, deyime bakarak ne yapıyoruz? Ee, bireylerin eylemlerini, sosyal hayattaki olaylarını tanımlamaya, tasvir etmeye çalışıyoruz. Peki sadece bu araştırma mı var? Hayır. Bunun haricinde bir de nicel araştırma var. Ee, nicel araştırma için de bazı sosyologlar istatistiksel analiz yapabilmek için sayısal veri toplarlar. Böylesi çalışmalara ise nicel araştırma denir. Bazıları ise hem sayısal hem de sayısal olmayan verileri birlikte toplayarak araştırmalarını gerçekleştirirler. Nitel araştırmacılar genellikle dışarı çıkıp bireylerin davranışlarını ve toplumda olan biteni gözlemlerler. Örneğin nitel araştırmacılar ilgili şahısları dinleyerek, onları gözlemleyip sorular sorarak her bir ilave çocuğun, ana babanın ev ve iş hayatının gerekleri arasında denge kurma yeteneğine etkisini araştırırlar. Nicel araştırma yapan sosyologlar ise farklı durumlara ilişkin gözlemleri metodolojik olarak kaydederler. Sistematik bir şekilde sorular hazırlayıp, yani bir anket tarzı sorular hazırlayıp bu soruları belirli kuralları gözeterek çok sayıda insana yapmakla yükümlüdürler ya da yaparlar. Çok sayıda bireyi ihtiva eden geniş kapsamlı nüfus kümelerine yönelik yapılan araştırmalarda daha gelişmiş ve karmaşık tekniklerin kullanılmasıyla karşı karşıya kalırlar. Bütün bu çalışmalardan istatistiksel genellemelere ulaşabilmek ve güvenilir sonuçlara varabilmek için bilgisayara ve özel analiz programlarına ihtiyaç duyarlar nicel araştırmacılar. Bu iki araştırmanın farkını şöyle düşünebilirsiniz. Bir bakkal düşünün. Nitel araştırmacı içeriye girip bir teraziye bakar. İşte terazinin üzerindeki kirin, e, terazinin kefelerinin arasındaki farkın ne olduğunu gözlemler ve oradaki adaletle ilgili, oradaki dengeyle ilgili kendi durumunu, konumunu ne yapar? Ortaya koyar. Nicel araştırmacı ise bizatihi kefelere farklı ağırlıktaki nesneleri bırakır. Acaba Gerçekten bir kilonun karşısına bir kilo zeytin bıraktığımızda denge tam olarak tutuyor mu? Direkt bunu ölçerler, tartarlar ve böylece araştırma yaparlar. Bu farkı bu şekilde anlatabilmek mümkün. Her iki tür sosyolojik araştırmada araştırmacının ustalığıyla birlikte hata ve yanlış anlamlardan kaçınma becerisi de büyük önem taşıyor. Araştırmacılar yalnızca araştırmasının sonuçlarını açıklamakla yükümlü değildirler. Buna ilaveten gözlemlerini nasıl kaydettiğini, hangi veri toplama tekniklerinin kullandığını ve araştırmayı gerçekleştirdiği ortamın şartlarını da mutlak surette açıklamak zorundadırlar. Yani bir araştırma yapıldığında hem nitel hem de nicel araştırmacı onun hangi dönemleri kapsadığını, hangi yaş aralığını, hangi soruları, hangi problemleri, hangi teknikleri kapsadığını mutlaka açıkça ortaya koymak zorundadırlar. Bu detaylı açıklamalar başka araştırmacıların da benzer araştırma yaparak benzer ya da aynı sonuçlara ulaşabilmesine imkan verir. Sonuçta bir araştırma ortaya konulduğunda daha sonrasında o alanla ilgili yapılan çalışmada birileri daha farklı sonuçlara ulaşabilir ve böylece birden farklı araştırmayla ilgili farklılığı da ortaya koymuş oluruz. Değerli arkadaşlar, sosyolojik araştırmalarda teoriler, hipotezler, değişkenler başlığıyla dersimize bir sonraki hafta devam edeceğiz. Mümkün mertebe bundan sonraki derslerimizin birçoğunu canlı olarak yapmayı düşünüyorum. Lütfen dersimizden bir gün önce ya da bazen beş altı saat önce sistemi kontrol edelim. Ee, o gün ve saatte dersimizin canlı olarak yapılıp yapılmayacağını kontrol edelim. Hepinize selamlar ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.